Geçen sene 2 ay boyunca Bağlar sokaklarını renklendirdim. Daha önce İstanbul'da bir proje gerçekleştirmiştim duvar resimleriyle ilgili. Sonra Diyarbakır'a geldikten sonra hani Diyarbakır'da da böyle bir çalışma yapabilir miyim bir önce düşündüm. Daha sonradan işte Bağlar sokaklarını bir gezdik. Hani bu çok kötü duvarlar vardı. Çocukların oyun alanları da yoktu mesela. O duvarlara resim çizerek aslında onlara hem açık alan terapistliği yapalım dedik. Hem de evleri renklensin, sıvalansın, temizlensin. Öyle bir çalışmaya girdik. 2 ay boyunca orayı bitirdim. Daha önce Sur sokaklarını yapmayı daha çok istiyordum. Diğer hayalim buydu. Şimdi bu pandemi sürecinde de Sur sokaklarına gelip burayı değerlendirmek gerektiğini düşündük. Daha sonra işte sokağa çıkma yasağının olduğu gün biz yer belirledik ve duvarları resmetmeye başladık. Hikayesi de şöyle başladı. Aslında bizim daha önce yapmak istediğimiz sağlıkçılara ithafen bir teşekkür çizimi olacaktı. Bunu gerçekleştiremedik. Gerçekleştiremeyince de bize Diyarbakır'da yerel bir firma, boya firması bize sponsor oldu. Bu şekilde de biz de dedik en azından bunu bir avantajı tekrardan çevirelim. Buraya 2 tane resim çizdik şimdilik. Daha sonra tabii ki bunu Sur sokaklarının içine yayacağız. Bunlarda aslında çok hikaye yaratmadık. Herkes kendi hikayesini kendisi oluştursun istedik. Şimdi birisi reprodüksiyon çalışması, ünlü bir sanatçının yaptığı bir çalışmanın taklidi. Aynı zamanda yine bir portre, bir kız portresi çizdik. Şimdi insanlar buraya gelip fotoğraf çekmek istiyor. İşte kendi hikayelerini kendileri oluşturuyor. Çocuklar geçerken, aa bu kız bana benziyor, öbürü diyor ki aa bu benim, bu sensin gibi böyle küçük tatlı atışmalarda da bulunuyorlar. Herkesin bir hikayesi var aslında bugün itibariyle artık bu resimler üzerine. Diyarbakır gerçekten bu çalışmalara uygun bir kent. İstanbul'da yaptığım çalışmada mesela bu kadar keyif almamıştım ama Diyarbakır'da gerçekten önemli bir nokta. Çünkü daha renkle barışık olmadığımız bir il. Mesela Diyarbakır daha çok taş renkleriyle bürünmüş bir şehir olduğu için hani bir kırmızı renk gerçekten alışılagelmiş bir renk değil Diyarbakır için. Zamanla tabii ki de renklere de alışacağız böylelikle. Diğer bir hedefimiz de mesela Diyarbakır'da Yaşayan, izini bırakmış aileler var. Mesela onların serüvenlerini, hikayelerini okuyarak onlar üzerinden çalışmalar yapmayı düşünüyorum. Sur sokaklarına belki bu kadar renkli olmayabilir sonraki çalışmalarım. Hani o ambiyansı bozmadan, hani tarihi dokuya zaten kesinlikle dokunmadan sıvalı duvarlar üzerine resimler çiziliyor bu arada. Belki hani bu insanlar tarafından yanlış bir algı yaratabilir. Hani buna da bir açıklık getirmemiz gerekiyor. Kesinlikle taşlarımızın dokusunu bozmuyoruz. Sıvalı duvarlar üzerine resimler yapılıyor. Yine bu ambiyansı bozmadan bu dokuyu da uyum sağlayacak şekilde hem renklerini hem de hikayelerini şu an için konuşuyoruz ve bunu hayata geçirmeyi düşünüyoruz. Mesela müzik daha çok mesela halkın içine girebilen bir sanat dalı iken resim öyle değil. Mesela resmin özellikle çok entelektüel bilgi gerektiren noktaları oluyor. Tabii ki de herkes bazen okuma şansı yakalayamayabiliyor ya da herkes böyle resim okuyabilecek bir yeteneği olmayabiliyor ya da sergiye gitme gibi bir şansı olmuyor. Biz de bu şekilde halkın da aslında duvarları tuvale dönüştürüp aslında açık alan sergileri olsun istiyoruz. Yani asıl amacımız bu. Mesela bu sokak birazcık bulunması zor bir sokak. Ziya Gökalp Müzesi'nin yanı ama şimdi herkes Ziya Gökalp Müzesi dendiği zaman hemen bulamayabiliyor. Çünkü hani aralarda bir yerde. Şimdi tam boyamayı yaptığım yerde bir fırın var. Mesela fırının şöyle bir yorumu oldu orada çalışanların. Daha önce bizden bu kadar ekmek alınmıyordu mesela dedi. Şimdi artık bizi de keşfettiler. Yani bu sokakta gelip bu resimlerin önünde fotoğraf çeken buradan giderken ekmek alıp gidiyor. Renklere alışkın değiliz çünkü şimdi renkler, her bir renk aslında bir ifade. Her rengin kendine göre bir dili var. Örneğin ben mesela insanların kıyafetlerine baktığım zaman da bir sarı pantolon, bir kırmızı pantolon giyenlere bile çok nadir rastlayabiliyoruz. Çünkü nedense renkleri böyle sanki bir ön yargı yaratılmış. Böyle hani çok renkli olmak bir endişe yaratıyor. Dikkat çekme açısından söylüyorum bunu. Hani Avrupa'ya baktığımız zaman renklerle ilgili bir sıkıntımız yok ama bu Türkiye'ye döndüğü zaman ya da işte sokak çalışmaları olduğu zaman renklerde çok daha farklı bir algı oluşabiliyor. Şimdi renkliyi sevmemenin de bir altyapısı var. Şimdi psikolojik olarak acaba rengi niye sevmiyor? Belki karamsar bir ruhtur. Örneğin biz çocuklarda çizim yaptırırken de renklerin bir dili var. Bazıları mesela hep siyah kullanıyor, gri kullanıyor. Neden renk kullanmıyorsun dediğim zaman ben renkliliği sevmiyorum. Ama sevmiyorum tabii ki de altyapısı çok derin. Yani bunu iyice bir araştırmak gerekiyor. Yani neden sevmiyor acaba? Bunun bir psikolojik tarafı da var yani.
Bizim yaşadığımız coğrafya özellikle biz yukarı Mezopotamya'dayız. Yani Dicle ve Fırat'ın olduğu havza dünyanın insanların ilk Neolitik çağda yerleşik hayata geçtiği, tarımı bulduğu, buğdayı ürettiği ve yaşama, tekerleği daha sonra hızlı bir şekilde aslında baktığınız zaman teknolojiyi ürettiği bir noktadan bahsediyoruz. Burada sanat zaten bu şekilde başlamış mağaracılıktan. Biz de bu sanatı bizim bu bölgede, Sur biliyorsunuz binlerce yıldır ayakta olan bu bölge ve hiç aslında değeri düşmeyecek olan bir bölge olduğu için burası da turizmin ana merkezi. Bu bölgede çalışmalarımızı yürütüp bu sanatı sokaklara taşımak istedik. Hedef şu, siz Avrupa'ya gittiğiniz zaman insanlar aslında 25 metrekarede bir evde yaşıyor. Bütün hayatları dışarıda, sanatı, müziği, her şeyi dışarıda yapıyorlar. Biz de yaşadığımız coğrafyadan dolayı hep hayat içeride. Hayat içeride olunca da biz hayatı biraz dışarı çıkartmak istedik. Bu dostlarla ve güzel insanlarla birlikte ve bunu bir tane müzemizin olduğu noktada başlatıp hatta burada yaşayan insanları, çocukları, yerleri de içine katarak bir takım çizimler yapmaya başladık burada. Tabii bu çok az birkaç tane de resim yapabildik. Bunun için bizim maddi imkanlara ihtiyacımız var. Destek ihtiyacımız var. Bununla ilgili eğer destek alırsak birçok daha sanatçı arkadaşla, işte fotoğrafçımız, ondan sonra yardımcı ressamlarımız, diğer ressam arkadaşlar ve halkı da içine alarak hatta belediye ile diğer kısımlar o kim olursa olsun bizim için fark etmiyor. Çünkü biz burada hiçbir şekilde siyasi ve politik düşünmeden tamamen şehri güzelleştirme ve bu şehri güzelleştirirken de efsanelerle, mitlerle birlikte bunu hayata dönüştürüp dışarıdan gelecek olan insanlara biz bu sunumları yapmak istiyoruz. Daha çok Diyarbakır'ın sokaklarını aslında uygun olarak onları kirletmeden, taşına dokunmadan ve geçmişten geleceğe Avrupa'yı bir tarzda sanatı, kültürü burada yaşatmak, üretmek istiyoruz.